Tamam, doğru konuşalım. Doğru. Dodurga yüzde seksen altı A K P falan demiş. Niye? E, aç bırakıldı adam. C H P seçince. Açlık, kıtlık, e, e, Amerika ve şey, Erdoğan tayfası e, gıdaları oynadılar fiyatlarla falan. E, her Rusçunun başına gelen geldi. C H P deyince Rusya demiş oldunuz çünkü. Anladın mı? <clears throat> İran'da niye depremler oluyorsan? Yokluk depremi yapıyorlar. Müslüman olana Deccal yapıyor. Demek ki Erdoğan Deccal'miş değil mi? Çünkü Erdoğan da yaptı. İzmir depremi o yaptı. Musluğu kısacağım dedi ya, kıstı ve o da depreme neden oldu. Bilerek ya da bilmeyerek Deccallik yapmış oldu. Anladın mı? Deccal Erdoğan'dır, Erdoğan. Ben değilim. Enayiler. Neyse. <clears throat> Nasıl Deccal? Yani size kendisinden yana olmayınca size depremler getirebilecek güç Amerika ve Deccal. A K P yani. Amerika ve A K P Deccal'dir. Nasıl önlem alacaksınız? Bir kere vatansever tayfa, Kuvayi Milliye mi ne diyeceğim? Belki Alevi de var içinde ama ya bunları sonra halledeceğiz. Ben tanımam, daha tanınamadım. Mezhepçilik yasak edeceğim ben bir kere. O Mehdi'yim ben. Değil mi? Neden? Çünkü birlik olamazsınız yoksa. Anladın mı? Kur'an'da birleşmeniz gerekiyor. Ama o tanımama daha var. iki bin yirmi beş falan diyor. Hatta yirmi sekiz miydi? Uzun sürebilir biraz. Kolay değil. YouTube'da zaman yavaş ilerliyor. Videoların falan tanınmam falan. O yılları sürebilir. iki bin yirmi beş doğru olabilir. Evet. Engin Avcı yanılmıyor olabilir. Ee, Ledünlü astrolog diyeyim. Ledün bilen astrolog var ya. Kaynak falan. Bu şekilde. Engin Avcı anlatmıştım ya. <clears throat> Yani nasıl lafı nereye getireceğim? Yani şu anda e, Gaçların adamı. Nasıl diyeyim? O arkadan götürdüğü başörtülü kızı da hatırladım şimdi. Gaççı göççüler diyeyim. <laughs> O güzel başörtülü kızı ama makattan beceriyordu ya Twitter'da. <laughs> Alet de büyükmüş, kızın canını okuyordu. Neyse. O durumlar var yani Türkiye'de şu an. Çok da güzel kızdı. Ee, ama <laughs> neyse karıştırmayalım. <laughs> Çünkü güzel ya değil, neyse. Ee, e, başörtüleri beceren yecücler bunlar işte. Tepenizdekiler. Yalancıktan Osmanlılar yani. <clears throat> Osmanlı'yı seviyor falan güya ama Deccal'i daha çok seviyor Amerika'yı yani. Tabii silah veriyor falan ya.
Ve sen Amerikancı olmayınca da muslukları kıstılar. C H P deyince yani ülkemiz elden gidiyor. Şeker fabrikaları satılıyor falan, Türkiye'yi savunuyorlar aslında. Ama kaynak olarak Alevi ve Rus kaynağı olduğu için e, P K K'ya da yarıyor biraz tabii yaptıkları haliyle. E, ne diyeyim, arada birkaç şehit vereceğiniz o zaman ne yapayım? Çünkü daha tanınamadım. E, e, Ermenistancılar olsun. E, Ermenistancı evet, başka yok zaten. Rusya, Rusya tarafında olan. Aleviciler, E, İrancılar Doğu Anadolu'ya, Ermenist, Ermenistancılar da Doğu Anadolu'ya hedef, hedeflenecektir. Orada birkaç şehit olabilir. Ee, henüz tanınamadım. Hastek'in İsa olmadığını bilmiyor. Putin tayfası da bilmiyor. Galiba. Yoksa öğrendiler mi bilmiyorum ama. Yani bu sorunlar çıkabilir. Yani C H P tayfasında. P K K'ya yarayabilir. Ama Erdoğan'ın dersen komple bitersin. <laughs> Şeyim. C H P ile yine biraz ülke halkı biraz toparlanır. Kendine gelir. Hani nasıl söyleyeyim? Dodurga'daki o e, zaferi bir uyarıdır bana. Ben de e, devreye giriyorum işte. Dodurga'nın, Dodurgalı'nın, Dodurgalı'nın düştüğü hataya düşme. Bunlar aç bıraktılar Dodurgalı'yı tabii. Dodurgalı'da gördü, lan biz C H P dedik. Aç kaldık bırak ya falan dedi. Gitti A K P geri döndü. Ama A K P e, o zaman seç, sınavı kaybetti işte. O açlığı aşman gerekiyor. Açlık oyununa düşmemen gerekiyor. Neden? Çünkü gerçekten ülkesini seven e, tarımına değer verir. Henüz verebilmek, verebilecek durumda değil çünkü tepende değil. Yönetimlerde sadece. Anladın mı? Vatanseveri seçin yani. <clears throat> Birkaç şehit haberi alabilirsin. Çünkü henüz tanımadım. E, P K K'yı durduramayabiliriz. Bazı hatalar yapabilir. İyi. Yani daha doğrusu Asala diyeyim peki. <laughs> Asala yani Asala, P K K'nın arkasında Asala var. Ee, Ermenistan'ın arkasında Rusya var. Ama onlar bile yapıyı tarzı değiştirdi biraz. Belki bir yansır. Ben tanınana kadar zaten bu kaoslar bitmez. Bugün e, sen C H P seçince Yunan'la ayrı kabarır. E, yarın A K P seçersin. E, öbürü ayrı kabarır. Evet, e, savaşmaya falan gelir. Bir denge var yani. <clears throat> P K K'nın arkasında Rusya var. T S K'nın arkasında da Amerika var. Böyle bir yapı var.
F on altı falan verdi. Onaylamış ya mesela. Yani aslında e, Deccal arayı düzeltmiş oldu Türkiye. <laughs> Evet, Deccal Amerika. Evet. Maalesef. Ee, ama Rusya'da destek görmüyor. Ne oluyoruz ya?
Çık buradan.
<laughs> Delirdiler.
Çık. İş yapacağız biz.
Delirdiler. Ha, çalışacak galiba. Bir dakika. <laughs> Durum vahim yani. <laughs> Neyse. Ee, bir de bitiyor bir dakika. Sürpriz. Ee, Fatih biraz sinirlendi de temizlik yapıyor bayram öncesi. <clears throat> O yüzden <laughs> biraz sorunlar oldu. Pil de bitiyor. Ben şarja bırakayım o zaman. Nasıl yapalım? Ya da böyle. Ee, ne diyordum ben ya? Ee, şöyle çekeyim iki dakika. Şunu bitireyim de. Beş dakika herhalde bekleyebilirim. <clears throat> Beş dakikada Beşiktaş yapalım. Evet. Arkadaşlar. Şarj da şu anda bitiyordu da. Başımız belada. Yani e, Rusya'yı seçsen aç kalıyorsun. Amerika'yı seçsen o da sömürüyor. Aç kalmazsın belki ama ülken sömürge olur ve ezik büzük olur. E, altınlarını Kanada'ya falan gider. Gördün işte yirmi senede anlayamadım ben. Gidiyor işte. Hı. Yani artı iki Amerika var, iki ayrı Türkiye istiyor. O da var. Yani tehlike yine geçmiyor. Bu taraftaki tehlike yine geçmiyor. Yani sağını te- tehdit eden sadece Rusya değil. Trump da var. <laughs> H D P tarafında. Anlıyor musun arkadaşım? Peyniri kestiler ya. İçeri zorlanıyor tabii. Akciğeri besler peynir. Orada. Yani süt tozundan yapılmış peynir bile çok görüyorlar ülkede yani vatandaşını. Halk düşmanı ya. Tam halkı da C H P seçti diye tam intikam alıyor A K P, anladık Amerika. A K P falan. İkisi de hala başlıyor. İkisini de amına koyayım. <laughs> Neyse. <laughs> Gülmek de lazım değil mi arada? Ee, amına kodum partisi A K P evet. Ee, aç bırakıyor. Dodurgalı'yı bak kaptı. Aç bıraktı, oyun yaptı. Ülkede böyle marketleri falan kurdu önce. Kendisine yana mısın değil misin? Değilsen hop hemen fiyatlar yukarı. beş yüz otuz lira tam boy pizza mı? Dalga mı geçiyor arkadaşım? Yani ya beni seçersin ya aç kalırsın diyor. İşte böyle adamlara inadına Dodurga'yı e, gibi yapma. A K P deme, asla deme. Bırak aç bırakmayı, silahla kapına gelse siktir gitti. <laughs> Evet. Lanet olası Yunanlı de. Defol. Hı. Hı hı.
İranlıyı seç. Ya tamam C H P'yi seç, Alevi seç. Ya Alevileri ben adam ederim. Ali'yi biz de seviyoruz. Ama Muhammed'i niye seçiyorsun derim. Ben Ali derim, ben Mehdi'nim arkadaşım. Toparlayacağım da bir tanıyayım da bir müsaade et. İşte ben tanınana kadar o arada şehitler olabilir maalesef. Ama mecbur milyonlar tehdit altında arkadaşım. Türkiye tehdit altında. Bir iki şehidin hesabını yapamayız şimdi. Tam şehit olur, rahmetler deriz, cennetler deriz, o ayrı. Ama ne yapayım, mecburen C H P diyeceğiz arkadaşım. Halkı koruyan o. Halkı koruyan o, ülkeyi koruyan o. Yani ben çözümü anlattım zaten. Çözüm asla A K P değil. <laughs> Çünkü adam satıyor ülkeni ya. Şeker fabrikası, S K falan. Neyin var neyin yok adam özelleştiriyor. Özelleştirme ne demek? Önce bunu anla arkadaşım. Özelleştirme ülken elden gidiyor demek. Ve her şeyi daha pahalı alacaksın demek. Anladın mı? Hı. Hele bir de A K P demiyor musun? Oo, o zaman görüldüğü, gördüğün gibi oluyor işte. Hı. Seni esir alıyor adam. İstilacı A K P. Evet. Oy vermeyince hemen aleyhine uğraşıyor. Hayatı pahalandırıyor falan. Amerika gibi. Aynı yöntemi uyguluyorlar. Dolayısıyla inadına C H P'ye. Ama konuşun önce. Beni, beni haberdar edin. E, Alevilere, Kürdilere beni gösterin. E, bölünmek yok. Yeni Amerika olacağız deyin. Tamam mı? Saldırı falan da yapmasınlar. E, şehit haberleri e, C H P'nin aleyhine oluyor. Anladın mı? <clears throat> Ben e, Mehdi olarak ama yeni Amerika'yı öneriyorum. Evet. Yeni Amerika olacağız. Tamam. Ee, bölge eyalet sistemine geçeceğiz. Hı. Amerika'da da eyaletler var. Bölünüyor mu? E şimdi bölünmek zaten yasak olduğunu ben bildiriyorum. Muhammed'in anlattığı Mehdi olarak. E, itaat edersiniz herhalde. Tanıdıktan sonra. Şu an tanıyamadınız. Çoğunlukla tanıyamıyor ama elbet tanınacağım. İki öyle diyorlar. E, Ledünlü, Asurok, Engin Avcı öyle diyor. Tanıyacakmışım. İlahi bir yapılanma diyor. Tamam işte benim tanımamda. iki bin yirmi beş yirmi sekiz o aralar işte. yirmi beş mi yirmi sekiz mi? Bir daha izleyeyim o videoyu. Neyse. Bu filmin sonuna geliyoruz da. Önce bir Armageddon gibi bir şey olacak herhalde. Ya da başlar gibi olacak. İnsanlar sonra tırsacak falan. Farkıma varacak herhalde. Böyle bir şeyler olacak bilmiyorum. Göreceğiz. Ben şimdi A K P'nin açlık oyununa karşı inadına C H P dersen C H P'liler zaten o talancı tayfayı elimine edecektir. Atacaktır ülkeden. Yani inadına C H P deyin diyorum ben. Ben inadına C H P diyorum, evet. Evet. P K K sorun olmaktan çıkacak çünkü Mehdi'nin yeni Amerika'yı teklif edecek. Etti. Evet. Kürdistan eyaleti. İşte ne eyaleti diyelim? Arabistan mı? Bir isim bulursunuz.
Artık çoğunun işte bir isim bulursunuz, eyalet olursunuz. Hı, tamam. Eyalet sistemi yaparız. Böylelikle birbirimize girmezsiniz. Yeni Amerika olacağız. Çözüm Yeni Amerika'dır. Yeni Amerika, Türkiye'nin Yeni Amerika olmasıdır. Türkiye Birleşik Devletleri mi ne diyeceksen? Kürt de Türk ya. Türk de Kürt. O zaman e, Türk deyince Kürt de bizi diyor zaten. Onlar da böyle yapıyor zaten diyecek. Anlaşacaksınız. Tamam. E, ama isim olarak Kürdistan eyaleti kendilerine verilebilir. Olabilir. Niye olmasın? Eyalet şeklinde. E, Türk, Kürt kardeştir, ayıran kardeştir diyeceksin. Türk Birleşik Devletleri. Türkiye Birleşik Devletleri ya da ne bir isim bulursunuz. Anadolu Birleşik Devletleri. Nasıl? Konuşun, anlaşın. Çoğunluğun isteği doğrultusunda. Türkiye Birleşik Devletleri olur, Anadolu Birleşik Devletleri olur. Yeni Amerika olun bir şekilde. Eyaletli Amerika olun. Tamam. Çözüm budur. Ee, Dodurgalı gibi yapma. <laughs> Dodurgalı fazla aç kalmış herhalde. Ee, tam kızamayız. Açlıkta zor tabii. Ama yerel yönetime C H P'yi bir geçir. Başa geçir. Şimdi e, şey, yerel demişim, şey genel yönetime, asıl yönetime C H P'yi geçir. Sonra seyret, olacakları seyret. Anladın mı? Şimdi A K P'yle gördün, Yunanlı kapına geliyor. <laughs> A K P'ye neler oluyor gördün, adalarına konuyorlar. Altınlarını götürüyorlar. Sömürgecidir. A K P eşittir sömürü hükümeti. Teslimiyetçi A K P mi diyeceksin, ne diyeceksin? A K P'yi terk edeceksin. Evet. Yani bir C H P'yi dene bakalım. C H P'yi başa geçir ama. Başa geçir. Yerelde tutma. Bir başa geçir bakayım ne oluyor. İzleyelim bir görelim. Heh, tamam. Ee, açlığa yenilme yani. Açlığı yen. Açlığı sana yapanın A K P olduğunu bil. Amerika olduğunu bil. Seni cezalandırdığını bil. Öyle mi? Sana ceza nasıl olur gösteririm de C H P'yi inadına seç. İnadına seç. İnadına. İnadına seç. Ve A K P'yi kovala. Bitir. Evet. Ve Özgür Türkiye'ye ulaş. Yeni Amerika ol. Tamam. Bu kadar. Süremiz oluyor zaten. Bir şey unuttum mu? Yani Türkiye'yi sömüren Amerika'dır. Erdoğan'dır. Erdoğan yardımıyla Amerika'dır. Bunu bil, seni aç bırakarak yıldırmaya çalışıyor. Sen inadına C H P'de, sonra seyret. Tamam. Tercih sizin. Ben bir yerden. Özgür Türkiye'ye ulaşmanın başka yolu yok.